Bir süredir boşladığım hisse tarafı videolarımdan gelen istek üzerine Gözde Girişim Sermayesi'nin teknik analizini yapmak istedim. Ee, hisse portföyümü tutuyorum. Şöyle bir Gözde'ye gelmeden önce bir X otuz göstermek istiyorum. BIST otuzda daha önce paylaşmışımdır. Çok güzel bir V I O P trade yaptım, çıktım. Şu an beklemedeyim. Ee, özellikle şu Türkiye'de iyice kaynayan gündem, yani sanki borsada bir süre daha e, yatay seyir devam edecek gibi düşünüyorum. Tabii ki uzun vadede gideceğimiz yer yine bin dokuz yüz iki bin olacaktır endekste. Tabii bir iki güzel habere ihtiyacımız var. Çünkü Türk borsası gerçekten çok ucuz. Dünyada yani en ucuz hava yolu bizde, en ucuz petrokimya bizde. Ne ararsanız en ucuzu şu an dolar cinsinden tabii ki Türkiye'de. Ve bu yabancı yatırımcı bir noktada çekecektir. Ama ne zaman çekecektir? O zamana kadar parayı alternatif yerlerde değerlendirerek daha iyi bir getiri sağlanabilir mi, sağlanamaz mı? Bu bir tartışma konusu. Şimdi Gözde'ye geri dönelim. Gözde çok aşağılardan almıştım Gözde'yi. Bir sattım, aldım, tekrar sattım, aldım. Şu anda Gözde az da olsa elimde var. E, Tutmaya da devam edeceğim. Çünkü daha önce belki yüz kere söylemişimdir. Girişim sermayelerini seviyorum ve gelecek olduğuna inanıyorum. Ama Mart'la beraber bütün ekonomideki bozulmayla beraber Gözde'de iyi bir satış yedi. Şahsen şu yani Nisan sonuna kadar bunu bir düzeltme hareketi olarak düşünüyordum. Alt seviyelerine kadar, daha önceki videoları izlediyseniz de böyle bir alt seviyelerine kadar çekilebileceğini söylemiştim Gözde'nin. Ee, ama iki yüz günlük ortalamanın altına sarktı. Burada görünüm biraz bozuldu. Şöyle gördüğünüz gibi Kasım ayından itibaren de bayağı bir yatay kanala girmişti. Şu an kanalın alt bandında, R S I da dipten dönmüş gibi duruyor. Ama e, uzun vadede hani bu tam artık buradan yürür demek için biraz zor diye düşünüyorum. Özellikle şu düşüş, küçük bir düşüş kanalını kırmadığı sürece e, ya da daha öncesinde iki yüz günlük ortalama üzerine çıkmadığı sürece sanki biraz daha satış baskısı yiyecekmiş gibi duruyor teknik olarak. Ama yine ilk noktaya geliyorum. Çok ucuz. Her şey çok ucuz gerçekten. Yani çoğu hisse çok ucuz. Ee, yani şu anda Gözde'yi alır mıyım? Almak için sanki iyi bir yer gibi duruyor. Çünkü aşağıda da zaten hani buralar kırılırsa, yani şu altı seviyesinde kırılırsa aşağıda da pek bir şey yok gibi düşünüyorum. Bilmiyorum yani diğer izleyenler de katılıyor mu ama sanki dört üç yetmiş dört seviyesine kadar teknik olarak düşebilir gibi duruyor. Ama dediğim gibi düşeceğini düşünmüyorum. Şu an İlla burada bir işlem yapacak olsam, bir pozisyon alacak olsam e, buradan şöyle bir sekiz yetmiş seviyeli uzun pozisyon açardım. Stop loss'umu da şu bir önceki destek seviyesi yani beş ellinin biraz altına bırakırdım. E, şöyle bir beş kırk seviyesi gibi. Bu da iki buçuk risk reward rasyolu bir trade'e tekabül ediyor. E, yani bu bir denenebilir gibi düşünüyorum. Çünkü sekiz elli seviyesine kadar tekrardan gidebilir. E, ama bu dediğim gibi bir yükseliş trendine girdi demek değildir. Bence ben olsam burada yani gözde de yapacağım şey benim bir süre daha izlemek olurdu gibi düşünüyorum. Ee, yani bunu dediğim gibi istek üzerine çektiğim bir video oldu. Ne yaparım, ne ederdim gerçekten biraz sıkıntılı duruyor. Özellikle iki yüz günlük ortalamanın altında durması sanki biraz daha aşağı baskının devam edeceği gibi duruyor. iki yüz günlük ortalama üzerine çıkmadan gözde de çok da bir şey yapmazdım gibi düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.